Türkiye'nin önde gelen ayçiçeği üretim merkezlerinden birisi olan Edirne'de hasat dönemi başladı. Bölgede erken ekim yapılan ayçiçeği tarlalarında biçer döverlerle hasada başlandı. Hasat sezonunun başladığını söyleyen Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Şafak Kırbiç, geçtiğimiz yıllara oranla ayçiçeğinin ekim alanlarının bu yıl yaklaşık yüzde onluk bir artış gösterdiğini belirtti. Bu yıl ayçiçeği tarlalarında görülen çayır tırtılı zararlısı ve kurak geçen bir yıla rağmen ilk hasat yapılan tarlalarda verimin iyi olduğu gözlendiğini, hem ülkemiz hem de Trakya bölgesi için oldukça verimli bir yağ bitkisi olan ayçiçeğinde hasat döneminin başladığını belirten Kırbiç, Türkiye'de yaklaşık sekiz milyon dönüm yani sekiz yüz bin hektar alanda ayçiçeği üretimi yapıldığına değindi.
Ülkemizde yaklaşık olarak sekiz milyon dönüm, yani sekiz yüz bin hektar alanda ayçiçek üretimi yapılmakta. Bu yılda hem devletimizin hem bölgesel anlamda tarımsal kuruluşların teşvikleriyle ülkemizde yaklaşık yüzde ona yakın bir ekim alanlarında bir artış söz konusu. Bu da tabii üretim miktarına da yansıyacaktır. Bölgemizde de verimlerin kötü olmayacağı kanaatindeyiz şimdiki izlenimlerimize göre. İnşallah bu yüzde on ekim alanındaki artış hasattaki iyi bir verimle de yüzde ona yakın bir ülke üretiminde de bir artış sağlayacaktır. Bu da tabii ülkemiz için oldukça önemli. Geçtiğimiz hafta Ankara'daki bir takım temaslarımız oldu. Bakanlarımız düzeyinde, genel müdürlerimiz düzeyinde. Siyasi partilerimizin bölgedeki temsilcileri, vekillerle, vekillerimizle yaptığımız görüşmelerde bir takım taleplerimiz oldu. Özellikle destek miktarında bir miktar artışın yapılmasının çiftçimizin motivasyonu açısından önemli olacağı kanaatindeyiz.
Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya hükümetiyle yaptığı anlaşmalar sonucunda tahıl koridoru oluştuğunu hatırlatan Kırbiç, bunun Türkiye'nin prestij kazanması anlamında da önemli bir rol olduğunu aktardı. Ürünlerin gemilerle Türkiye üzerinden başka ülkelere sevk edildiğini belirten Kırbiç, Türkiye'nin de kendi ihtiyacı olduğu ürünü buradan tedarik etme yoluna gittiğini söyledi.
Hükümetimizin Ukrayna ve Rusya hükümetiyle yaptığı anlaşmalar sonucunda tahıl koridoru oluştu biliyorsunuz siz de. Bu tabii Türkiye'nin büyük bir prestij kazanması anlamında önemli bir roldü. Siz de takip ediyorsunuz, yani sürekli oradan artık gemilerle ürünler Türkiye üzerinden başka ülkelere sevk edilmekte. Türkiye'de kendi ihtiyacı olduğu ürünleri buradan tedarik etme yoluna gitmekte. Ülkemizin her bölümünde ayçiçeği üreterek bırakın kendi ihtiyacımızı ihraç edebilecek bir pozisyona bile ulaşacak potansiyelimiz var. İnşallah önümüzdeki yıllarda çiftçilerimiz de para kazanıp para kazanmaya devam ederse bu ürünle ben üretim miktarının artacağı kanaatindeyim.
Ben bu yaklaşan hasat sezonunda tüm üreticilerimize bereketli bir yıl diliyorum.
Ayçiçeği hasadının başladığını belirten Büyükdöllük Köyü üreticilerinden Rahmi Dağdemir, hasat ettikleri ürünü Trakya Birliği'nin alım merkezine boşalttıklarını söyledi.
Ayçiçeği genelde Trakya bölgesinde yetişiyor. Ee, bir sene buğday, bir sene ayçiçeği diye ekiyoruz. Şimdi bizim bir de e, topraklarımız güzel gördüğünüz gibi. Şeyde verimlerimiz de inşallah. Verimlerimiz güzel. E, iki yüz ile üç yüz kilo arası biçiyoruz yani.
Değirmen Yeniköy üreticilerinden Sami Bozkoç, bu yıl iki yüz kilogram civarında verim beklediğini söyledi.
Hayırlısıyla sezon geldi. iki bin yirmi iki yılının ayçiçek sezonu geldi. Hasat başladı. Gördüğünüz gibi burada. Trakya Birliği'nin depolarıdır burası. Alım merkezidir. Büyükdöllük Köyü'nde.
Hasatımız başlamıştır. Bu yıl bütün çiftçilerimize bereketli bir yıl geçirmesini temenni ederim.
Ayçiçeği hasadının hayırlı ve bereketli olmasını dileyen Murat Kezer, bu yıl verimin yüz elli iki yüz kilo civarında olduğunu aktardı.
Erkenci çeşitlerimizi biçiyoruz daha. Diğer çeşitlerimizin biçilmesi daha on günü bulabilir. on gün süre zarfında daha hızlanır hasat.